Bursa'nın tarih ve kültürel miras zenginliğiyle ilgili konu açıldığında, kent merkezindeki eserler üzerinden değerlendirmeler yapıyoruz. Fakat İznik'te, Mustafakemalpaşa'da ve dağ yöresinde çok önemli tarih kaynakları olduğu, üstelik bazılarının henüz gün yüzüne çıkmadığı da gerçek. Onlardan birine, Nisan ayında yapılacak kongrede Dağder Başkanlığı içi yeniden aday olan Yaşar Türk dikkat çekti. Halen Türk Hava Kurumu Yıldırım Şube Başkanı görevi süren Türk, bir dönem olayın Keles temsilcisi Jılın Özcan Ekmekçi ile ziyarete geldi. Sohbete, “Dağ yöresi Bursa'nın hem insan, hem tarih ve kültür kaynağıdır” diye başlayıp şunu söyledi: “Kadim şehrimizin kadim kültürüyle en çok şehit veren bölge olduğumuz için imtiyazlı bir statüde bakılması gerektiğini düşünüyoruz. Burası Bursa'nın dinamiğini oluşturan yeraltı zenginlikleri, termal tesisleri, kültürüyle çok özel bir bölge.” Ardından da tarihi değiştirecek mirasa dikkat çekti. Harmancık'a bağlı Bayramlar Mahallesi'nde Frig dönemine ait yüzlerce tümülüsün olduğu kültür mirası yatıyor. Şunun altını çizdi: Göbeklitepe'den bile daha fazla etki yapacak kültür mirası var orada. Başak ve Oydas'a kadar uzanan tarihi kültür miras ölü şekilde keşfedilmeyi bekliyor. Tarihi değiştirecek özellikler sergileyen, dahası dünyanın tanıması gereken. Bölgenin bu yönüyle de ihmal edildiğini düşündüğü için, Dağder Başkanı seçildiğimizde, bunun için de mücadele vermeye hazırız dedi. Şu noktada kararlı: Dağ yöresinin sosyal, ekonomik, eğitim, tarihi kültürel miras, kısacası her alanda bunların kararlılıkla yapılması çok önemli. Örnek olarak da, 2019 ila 203 dönemindeki ilk Dağder Başkanlığı döneminde yörenin danışık kültürünün UNESCO somut olmayan miras listesine girmesini gösterdi. O sürecin yarım kaldığını anımsatıp, akreditasyonunu tamamlayacaklarını da ekledi. Kendir Yaylası'na kültürel miras sergisi. Dağder İn Nisan Kongresi için yola çıkan Yaşar Türk, 2019 ila 2023 döneminde yaptıklarını teminat gösteriyor. Hedeflerini şöyle açıkladı: Kalkınmada öncelikli statü için kanun teklifi verilmesini sağlayacağız. Yeni kültür merkezi, düğün salonu, kır bahçesi, halı saha gibi sosyal aktivite ve gelir getirecek tesisler yapacağız. Arama kurtarma birliği kuracağız. Dağ medyasını güçlendireceğiz. Şunu da ekledi: Keles Kendir Yaylası'nda yöre kültürel mirasını sergileyip tanıtacağız. Bursa'nın ikinci çarşıbaşı projesi olacak, Setbaşı Emir Sultan Tarih Aksı. İlk adımı, Bursa için ikinci çarşıbaşı projesi, Yeşil Emir Sultan Tarih Dönüşümü başlığıyla 29 Eylül günü duyurduk. O gün, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, İN, kentin en bilinen sembolü Yeşil Türbe ve Yeşil Cami ile Emir Sultan arasında tarihi yürüyüş aksı ortaya çıkarmak üzere harekete geçtiğini, fikir oluşturmak için de dönemin Bursa Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Başkanı olan Hayrettin Eldemir'le görüştüğünü duyurduk.
Projeyi, Bursa için ikinci çarşıbaşı gören Başkan Yılmaz, önemli adımlar atmaya devam etti. Son olarak da, Setbaşı Yeşil Emir Sultan Tarih Aksı projesi için bölgede yaşayanlarla bir araya geldi ve yapılmak istenenleri anlattı. Bursa denildiğinde bilinen tek özgün sembolü olan Yeşil Türbe Emir Sultan'ı bütünleştirip Setbaşı'nda kent merkeziyle buluşturacak proje heyecan verici. AK Parti'den dağ ilçelerine proje hamlesi. Gerçek olan şu, AK Parti en yüksek oy oranına dağ ilçelerinde ulaştı. Yerel seçimde de 31 Mart'ta yalnızca Harmancık'ta kaybetti. Buna karşın, dağ ilçeleri Ankara'nın ilgisini çekmedi. Bunu değiştirmek için AK Parti harekete geçti. Dağ kökenli milletvekilleri Osman Mestan ve Mustafa Yavuz'la İl Başkan Vekili Kamil Bayramiç 4 Dağ ilçesi AK Parti ilçe başkanlarıyla Orhaneli, Keles, Büyükorhan Belediye Başkanlarının katıldıkları toplantıda Orman ve Tarım Müdürleri projeleri konuştular. Tarihin kalbinde yürüdüler, Bursa mirasının izlenim haritasını çıkardılar. Etkinliği, Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Kültür Şubesi düzenledi. Mimar ve sanatçı Sinan Loci eğitmenliğindeki Bursa Sanat Çalıştayı yanında Bursa'yı yürümek ve haritalamak adıyla gözlem yürüyüşü yapıldı. Yürüyüşte, Bursa Teknik Üniversitesi öğretim görevlisi Alper Keskin, iyi görünce aradık, şunu söyledi: Bursa'mızın yüzlerce yıllık geçmişine uzandığımız ve tarihi yapıları bir kez daha kent dokusu içinde özümseyerek hissetme şansı bulduğumuz rotayı keyifle yürüdük. Yapılan şu: heykel, Ulu Cami, Hanlar Bölgesi, Tahtakale, Saltanat Kapı, Tophane, Hisar, Pınarbaşı ve Zindan Kapı rotamızı oluşturdu. Mekanları fotoğraflarla belgeledik. Şu bilgiyi de verdi: Sinan Loci'nin yönlendirmeleriyle büyük paftalar üzerinde kendi bölgemizin haritalarını oluşturduk. Harika bir deneyimdi. Google'ın en çok aranan 20 yer listesinde Osman Gazi var. Günümüzde adres ararken ya da bir yere giderken navigasyon kolaylık oldu. En çok kullanılan uygulama olan Google haritalarda güncelleme yaparken, 2024'te Türkiye'nin en çok incelenen 20 tarih noktasını listeledi. O listeyi, Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın gururla açıkladı. Bursa'nın kalbi Osman Gazi'mizin tarihi kültürel alanları Kozahan, İnkaya Çınarı, Tophane Saat Kulesi listede yer alıyor.